Değerli izleyiciler, Uludağ Üniversitesi öğrencileri yine farklı bir projeye imza atıyorlar. Kısa adı SUAT olan, USAT olan Uludağ Üniversitesi Sualtı Topluluğu üyeleri engelli çocuklarımıza yüzme eğitimi veriyor. Konuyla ilgili daha geniş bilgi stüdyo konuğumuz USAT Dalmak Özgürlüktür Proje Koordinatörü Koray Yaman'dan alacağız. Koray, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Yoğun çalışmanız arasında bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Sizi tanıyarak başlayalım.
Ne demek?
Koray Yaman kimdir?
Tabii ki de e, ben Uludağ Üniversitesi Sualtı Topluluğu e, Tanıtım ve Organizasyon Sorumlusuyum. Aynı zamanda Dalmak Özgürlüktür iki bin on bir Proje Koordinatörüyüm.
Evet.
E, tekstil mühendisliğinde okuyorum Uludağ Üniversitesi'nde.
Çok güzel. USAT ne zaman kuruldu diye devam edelim ara vermeden.
Tabii ki de e, USAT'ı biraz tanıtalım.
Tabii.
E, USAT bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruldu. Faaliyetlerine doksan iki yılında başlamasına rağmen e, doksan dört yılında resmi olarak kuruldu ve o günden bugüne aktif olarak e, çalışan bir kulüp.
Evet. Siz ne zaman dahil oldunuz diye soralım.
E, Ben USAT'a üç yıl önce dahil oldum. Yani üç yıldır USAT'tayım.
Evet. Hı hı. Evet. Bu tabii bu Dalmak Özgürlüktür projeniz çok önemli.
Projemizden bahsedebiliriz biraz.
Dün haberlerimizde de biz duyurduk.
Evet.
Bayağı da katılım var bildiğim kadarıyla. Sanırım iki bin dörtte kuruldu herhalde. Bunun amacından da bahsetmenizi rica edeyim ben.
Tabii ki de. Şimdi e, Dalmak Özgürlüktür iki bin dört yılından beri aktif olarak yürüttüğümüz projelerimizden bir tanesi bizim.
Evet.
Dalmak Özgürlüktür'ün e, kapsamı şu şekilde. sekiz on altı yaşındaki engelli e, çocuklara dalış ve yüzme eğitimi verdiğimiz e, bir proje. E, dalış eğitim kısmı da şu şekilde. E, federasyonun belirlediği yaş aralığına uyan ve engel durumu uyan çocuklara e, dalışı tattırıyoruz.
Evet.
Su altında nefes almanın güzelliklerini gösteriyoruz onlara bir bakıma.
Evet.
E, bu yılda e, biraz proje formatında değişiklik yaptık. Değişiklik değil de proje formatının üzerine bir şeyler ekledik.
Tabii biraz daha gelişti galiba projeniz.
Evet, biraz daha genişledi. Bu da şu şekilde oldu. Ee, Biz daha önceki yıllarda projemizde sekiz on altı yaşındaki engelli çocuklara dalış ve yüzme yaptırıyorduk. Ancak bu yıl üniversitemizde öğrenci olan engelli bireylerin de dalış yapmalarını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca onların havuzda becerilerini tamamladıktan sonra önümüzdeki dönemde dalışın gerektirdiği su altı becerilerini de yaptırarak bir yıldız dalıcı olmalarını sağlıyoruz. Yani bu bağlamda USAT kendi engelli dalıcısını yetiştiriyor diyebiliriz açıkçası.
Çok güzel. Bunu herhalde Kaptan Kusto'dan araştırdığım kadarıyla esinlendiniz.
Evet.
Daha do-, daha doğrusu sizin önceki hocalarınız herhalde esinlenmişler.
Tabii. Evet.
Buna biraz bakalım. Ne gibi faydaları var suyun?
Şimdi e, bu proje aslında e, şu şekilde başladı. E, çok eski yıllarda değil de yani Kaptan Kusto'nun e, engellilerle yaptığı çalışmalar vardı. Daha sonra e, Ercan Tutal Türkiye'de e, bu projeyi başlattı ve bize devretti iki bin dört yılında.
Evet.
Biz de iki bin dört yılından beri aktif olarak hiç ara vermeden projemize devam ediyoruz.
Evet.
Faydalarından şöyle konuşabiliriz.
Tabii.
E, genelde hani Rehabilitasyon olarak bakılıyor bizim yaptığımız işe ama biz e, doktor değiliz. Yani bir rehabilite etme durumumuz yok.
Tabii bunu da belirtelim diyorsunuz yani, evet.
Bizim yaptığımız şu şekilde, e, yılda sekiz hafta ile beş hafta arasında değişen projemizde çocukların biraz daha aktif olarak e, sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde e, kendilerini biraz daha e, işte insanların arasında daha rahat hissetmelerini sağlamak bir bakıma. E, yani bizim projemize gelen çocuk tabii ki de e, suyun onlara kazandırdığı bazı şeyler oluyor. Gelişimlerine çok büyük faydaları oluyor.
Mutlaka.
Ama asıl kazandırdığı, mesela örnek verebilirim size.
Tabii ki, tabii.
E, bu benim ailelerden duyduğum çok güzel bir e, sözdü.
Evet.
Mesela daha önce hiçbir şekilde bir plan yapmayan bir çocuk, bir engelli çocuk, hiçbir şekilde bir eşyasını oradan alıp oraya götürmeyen bir çocuk bizim projemizden bir gün önce eşyalarını hazırlıyor. Sabah erkenden kalkıyor.
Tabii.
İşte yani bütün hazırlığını kendi yapıyor. Bir plan yapıyor proje için.
Evet.
Bu bağlamda da onlara çok fazla şey katıyoruz aslında.
Tabii.
Tabii ki kendimize de çok fazla şey katıyoruz. Sonuçta su altının bize kazandırdığı bir özgürlük duygusu var. Ve e, USAT paylaşmaktır dediğimiz bir şey var kendi aramızda.
Hı. Evet.
Biz bu paylaşımı e, onlarla yapıyoruz. Bu bize müthiş bir mutluluk katıyor. Onların yüzündeki, yüzlerindeki gülümseme e, bizi çok fazla mutlu ediyor.
Evet.
Tamamen gönüllülük esasına dayanarak yapıyoruz biz de bu sebeple projemizi.
Evet. Çalışmalar nasıl gidiyor? Günde kaç saat çalışıyorsunuz siz?
Şimdi e, şu şekilde e, projemizin tarihleri beş otuz bir Aralık.
Onu da soralım. Tabii.
İlk haftamızda e, dediğim gibi USAT kendi engelli dalıcısını yetiştiriyor. Engelli dalıcının e, yetişmesi iki e, aşamadan geçiyor.
Hı.
Teorik ve pratik eğitimler. İlk haftamızda e, teorik eğitimler gerçekleşti.
Neler var mesela teorik eğitimlerde?
Teorik eğitimlerde nelerden bahsediyor?
Nelerden bahsediyorsunuz? Evet.
Su altının fizyolojisinden bahsediliyor.
Evet.
E, işte su altında onların yapacaklarından, biraz daha fikir sahibi olmasından, yani tahtada ders şeklinde geçiyor diyebilirim size.
Evet. Evet.
Ondan sonra havuz çalışmalarımız başladı. Dün başladı hatta havuz çalışmalarımız ve bundan sonra üç hafta daha devam edecek.
Evet.
Havuz çalışmalarında da e, su altında bazı e, beceriler yapıyorlar. Su altını tanıyorlar. Önümüzdeki dönemde e, bir dalış gezimiz gerçekleşecek ve işin pratik kısmı tamamlanacak.
Evet.
Bu pratik kısımda da su altında bazı istediğimiz beceriler var. Onları yaparak bir yıldız dalıcı olacaklar engelli üniversite öğrencilerimiz.
Evet. Bu dalışı nerede gerçekleştirecek? Hangi sahilde diyelim? Denizde mi yoksa havuzda mı olacak?
Bu dalışı şimdi e, şu an havuzda gerçekleşiyor. otuz bir Aralık'a kadar e, takdir edersiniz ki hava soğukluğundan dolayı Bursa'da yapamıyoruz.
Evet. Yerini de söyleyelim. Yaptınız.
otuz bir Aralık'a kadar Atıcılar e, Olimpik Yüzme Havuzu'nda gerçekleşiyor şu an projemiz.
Çok güzel. Evet.
üç hafta sonu boyunca daha toplam beş gün daha devam edecek.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem e, bir deniz çalışması yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Eğitmenlere bakalım. Siz varsınız. Başka hangi hocalar var? Çocuklara böyle eğitim veren kimler var?
Çocuklara eğitim veren e,
Bunların ne derler? Brövelerim var, şeylerim var.
breve, yani çocuklara breve sistemi e, gerçekleştirmiyor.
Evet yani.
Çocuklara deneme dalışı dediğimiz bir sistem var.
Hı hı.
E, bir e, eğitimden çok su altına merhaba demelerini sağlıyoruz.
Tabii.
Eğitim kısmı üniversite öğrencisi olan arkadaşlarıma gerçekleştiriliyor. Onlar da e, topluluğuma bağlı olan eğitmenlerim tarafından sağlanıyor.
Evet. Peki hiç e, konuştunuz mu? Engelli çocuklar üzerinde ne gibi etkisi var e, suya dalmanın, suyla tanışmanın?
Su e, fiziki etkisi de aslında oluyor.
Yani fiziki bir etkisi oluyordur mutlaka değil mi? Yani evet.
Mesela e, dün bir aileyle görüştüm, bir çocuğun ailesiyle görüştüm.
Evet.
E, ben çocuğuma kesinlikle karada e, güvenmiyorum dedi. Yani düşebilir, e, işte bir yere takılabilir, güvenmiyorum ama suda ona güveniyorum dedi.
Tabii.
Su e, çok fazla değiştiriyor, kasları çok fazla rahatlatıyor, kendinizi iyi hissetmenizi sağlıyor.
Tabii. Hı hı.
E, yani suyun insana kattığı çok fazla şey var.
Evet, gerçekten çok güzel. Şimdi otuz bir Aralık'a kadar projemiz devam edecek diyorsunuz.
Evet.
Peki bundan sonrası için ne gibi proje var? Bu konuyla ilgili soruyorum. Dalmak Özgürlüktür devam edecek mi önümüzdeki yıllarda?
Dalmak Özgürlüktür tabii ki de devam edecek.
Tabii.
E, biz bu Dalmak Özgürlüktür'ü e, yapmamızdaki amaçlar hani çocukları sosyal kılmak vesaire tabii ki de ama e, geçen yıl biz başka bir amaç da edindik kendimize Dalmak Özgürlüktür'de.
Evet.
Bu amacımız şuydu. E, diğer üniversitelerdeki sualtı topluluklarını davet ederek projeyi onların da yapmalarını sağlamamızdı. Çünkü biz her yıl beş hafta ya da sekiz hafta bir proje yaparak çocuklara katkımız ne kadar olur tartışılır. Tabii ki de çok fazla katkımız olur ama bu projeyi Türkiye'de her yerde herkes yaparsa emin olun katkımız çok daha fazla olacaktır.
Mutlaka.
Bizi de mutlu eden bu olur zaten.
Size böyle diğer e, okullardan, fakültelerden de istek geliyordur tahmin ediyorum.
Tabii ki de.
Hangi de, nereden geldi mesela istekler?
Mesela e, geçen yıl e, çok fazla üniversite, hemen hemen Türkiye'nin her yerindeki üniversitenin sualtı toplulukları bizim misafirimiz oldu ve bu e, yıl artık projeyi onlar da gerçekleştirmeye başladılar.
İstanbul'dan ya da evet. Evet.
E, mesela ne zaman gittik? Cumartesi günü e, arkadaşımla birlikte Hacettepe Üniversitesi'nin Dalmak Özgürlüktür projesine konuk olarak katıldık.
Hı. Çok güzel. Evet.
E, onlar da başladılar Dalmak Özgürlüktür yapmaya ve bu bizi gerçekten çok mutlu etti.
Evet, siz bir anlamda öncü oldunuz değil mi yani?
Bir anlamda öncü olduk.
Çok güzel.
E, bundan sonra bu proje onların da projesi.
Evet. Hı.
Ve proje dediğim gibi üç hafta daha devam edecek ve bu üç hafta boyunca tekrar diğer üniversitenin öğrencileri misafirlerimiz olacaklar ve tekrar projemizi inceleyip umuyoruz ki onlar da kendi üniversitelerinde bunu uygulayacaklar.
Hı. Evet, çok güzel. Şimdi e, sevgili Koray, şey de sorayım ben size. Başka ne gibi projeler var? Benim gördüğüm kadarıyla sualtı günleriniz var.
Evet.
E, Mavi Umutlar adıyla bir projeniz var.
Evet.
Liselerdeki tanıtımlar var. O da ayrı bir şey.
Evet.
Bir de Alarga diye var.
Alar.
Bunlara bir bakalım istersen sualtı günlerinden başlayarak.
Tabii ki de. Sualtı günleri de bizim yıllardır yaptığımız bir projemiz.
Hı hı.
Sualtı günlerinde su altına dair e, ünlüler diyeyim, tanınmış kişiler, e, doktorlar e, bizim konumuz oluyorlar ve bir e, söyleşi havasında e, bir proje gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Her yıl gerçekleştiriyoruz. Genelde ikinci dönem, e, bahar döneminde gerçekleşiyor.
Evet. Hı.
E, onun dışında sualtı günlerinde hani sadece bu söyleşiler dışında çeşitli etkinliklerimiz de oluyor. Mudanya temizlik hareketleri gibi, e, orienteering dalışları gibi e, bu tip aktivitelerimiz oluyor.
Tabii. Hı.
Onun dışında e, Mavi Umutlar projemiz yine e, Mavi Umutlar da bizim e, ailesi olmayan çocuklarla yine Dalmak Özgürlüktür formatına yakın bir projemiz.
E ona bakalım. Evet. Hı.
Bu sefer e, ailesi olmayan öksüz ve yetim çocuklarla gerçekleştirdiğimiz bir projeydi.
Evet. Evet.
Onun dışında
Yani yetiştirme yurdunda kalan çocuklarımızı götürüyorsunuz herhalde.
evet, evet, evet.
Hem denizle ya da suyla tanışmış oluyorlar değil mi?
Evet.
Bir gezi düzenliyorsunuz belki.
Evet, evet. iki bin altı yılında gerçekleştirilen bir projeydi.
Tabii. Çok güzel.
Ee, onun dışında Alarga bizim e, çok değer verdiğimiz bir proje gerçekten.
Hı hı. Aynı zamanda bir deyim galiba bu değil mi? Denizcilik alan ne?
Evet, bir denizcilik terimidir. Alarga açıkta demirlemek anlamına gelir.
Hı hı. Evet, o anlama gelir. Hı
Ee, Alarga nasıl bir proje? Alarga e, bizim mezunlarımızla yaptığımız bir proje.
hı.
USAT e, mezunlarına gerçekten çok bağlı bir kulüp. Mezunlarıyla sürekli iletişimde olan bir kulüp ve yılda bir kez mezunlarla toplanıp üç gün olabilir, iki gün olabilir.
Hı. Evet.
E, Bir tekneyle çıkıyoruz.
Hı.
Onlarla dalış yapıyoruz. Gecesinde yemek yiyoruz.
Çok güzel.
Birlikte oluyoruz. Gerçekten çok güzel bir projemizdir. Bu yılda gerçekleştireceğiz tekrar Alarga'yı.
Evet. Bunun tarihi belli mi aşağı yukarı? Dönem sonunda mı?
Alarga'nın tarihi aşağı yukarı bu yıl yirmi üç Nisan civarında olmasını planlıyoruz.
Evet.
Bodrum'da olmasını planlıyoruz bu yıl.
Çok güzel.
Yaklaştığı zaman zaten tekrar duyurulacaktır bu da.
Evet. Anladım. Bir şimdiden hatırlatmış olduk. E, şeyi unut, unut, unuttuk. Liselerde tanıtım. O da okullara mı gidiyorsunuz?
Özür dilerim. Liselerde e, biz de şu şekilde üniversitemizde topluluğumuzu liselerde de tanıtıyoruz.
Evet. Hı hı.
Liselere tek tek gidip e, su altını anlatıyoruz. Su altında e, işte öğrencilerin hani ilgi duyabileceği kısımlardan bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Bu bağlamda hani e, daha çocuklar küçük yaştayken e, su altına karşı merak duyuyorlar ve üniversite seçiminde bir faydamız oluyor bizim de.
Hı. Evet. O bölümde seçebiliyorlar.
Evet.
Peki fotoğraf falan çekmek var mı? Sualtı kameramanlığı da var bildiğim.
Var tabii ki de.
Mesela Savaş Karakaş da gelmiş değil mi?
Evet. Sualtı günlerine Savaş Karakaş da gelmişti.
Geçmiş yıllarda. Evet.
E, fotoğraf bizde var, kulübümüzde sürekli yapıyoruz bunu.
Çok güzel. Siz de çekiyorsunuz herhalde su altında.
Tabii ki de. Evet.
Gayet güzel görüntü. Az önce de zaten ekranlarımıza geldi.
Bir projemiz daha var. Ondan da ben bahsetmek istiyorum izin verirseniz.
Tabii, gayet tabii. Buyurun.
E, bu da gerçekleştirmeyi düşündüğümüz bir projemiz bizim.
Hı.
E, USAT dergisi çıkartmayı planlıyoruz. Daha önceki yıllarda e, USAT bunu yapıyordu.
Çok güzel. Hı hı.
Bir dergimiz vardı. E, Mavi Bülten adında bir dergimiz vardı.
Evet.
E, biz bu yıl bu dergiyi tekrar çıkartıp e, bütün mezunlarımız ve sualtı ile ilgilenen herkesle paylaşmak istiyoruz.
Tabii bunun periyodu ne olacak?
Bundan da Ee, şimdi ilk etapta tahminimiz iki aylık ya da üç aylık olacak.
Aylık mı acaba? Çok güzel.
Daha sonra e, dergi Planı tam olarak oturduğunda aylık periyotlarla çıkartmayı da planlıyoruz.
Hı. Evet. Peki sevgili Koray Yaman, başka neler söylersiniz? Sizinle ilgili bölümün sonuna geldik. Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşır?
E, ben bize ulaşmak isteyenler e, Uludağ Üniversitesi Görükle Kampüsü'nde e, amfiteyatro arkasında bir odamız var.
Onu hatırlatalım. Hı. Evet.
Sürekli açık olan bir odamız. Oraya gelerek bize ulaşabilirler.
Çok güzel.
E, Ben ayrıca Dalmak Özgürlüktür iki bin on bir ve daha önceki yıllarda da bize destek olan e, ana sponsorumuz Erkurt Holding'e e, teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bizim valiliğin çok fazla desteği oldu.
Evet.
E, Şahabettin Harput e, Sayın Valimiz e, çok duyarlı gerçekten.
Sayın Valimiz bu konulara çok duyarlıdır. Evet, tabii.
Onun dışında İl Özürlüler Kurulu Koordinatörü Sadık Zeybek, çok teşekkür ediyoruz ona da, bize çok fazla desteği oldu.
Evet. Peki size kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hem okuyorsunuz hem böyle güzel sosyal sorumluluk projesine imza atıyorsunuz.
Evet.
Size başarılar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.